Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Acemi Anneler dizisinde neler olacak? Cenk, Jasmine'den ayrılıyor mu? Dürdane anne hayattan özür mü dileyecek? Öncelikle Aysun alttan alta herkesi birbirine düşürecek. Diziden çıksın, kötü insan görmek istemiyoruz diyorsan like at, sayımızı görelim. Ayrıca dizimiz çok güzel ilerliyor. Asla final yapmasın diyorsan kanalıma abone ol. Şimdi analize geçiyoruz. Cenk, Beyza ve Hayat'ın konuşmalarını duyduktan sonra Hayat'ın mektubu yazmadığını, Jasmine'in yazdığını anladı. Bundan sonra Cenk asla Jasmine'e güvenmeyecek. Bu sebeple nikah günü almayı erteleyecek. Jasmine'den emin olmak isteyecek. Fakat Jasmine asla bu güveni sağlamayacak. Çünkü Jasmine oyunlarından vazgeçemeyecek. Jasmine kendi sonunu hazırlıyor. Çok yakında Cenk Jasmine'e kapıyı gösterecek. Dürdane anne de mektubun değiştiğini anlayacak. Hayattan özür dileyecek. Hayatta kabul edecek Dürdane annenin özrünü. Aysun yaptı yapacağını. Dört arkadaşın arasına girdi. Beyza ve Ceren birbirlerine uzak dururken şimdi Sevda'yla da araları kötü olacak. Fakat arkadaşlar konuşarak bunların altından kalkacaklar. Oyuna gelmeyecekler. Aralarını düzeltecekler. Kainat Hanım bu güzel aile ortamında kendine gelecek. Sağlığına yeniden kavuşacak. Ömer Bey Tijen Hanım'la aralarını düzeltmek için bir adım atacak. Fakat Tijen Hanım çoktan o gemileri yakmıştır. Bu güzel aile dizimiz hiç bitmesin, devam etmiş, etsin diyorsan kanalıma abone ol. Dizimize destek olalım hep beraber. Bakalım daha nasıl komik heyecanlı sahneler izleyeceğiz. Sizler de fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.